Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Kızlar, hava karardı. Çıkmıyor musunuz?
Hadi ya.
Gece oldu, hala havuzda bunlar arkadaşlar. Biz çıktık. Ama gece de ayrı bir güzel. Şuraya bakın. <clears throat> Asel, su soğuk değil mi?
Ha?
Su soğuk değil mi?
Ee, giyince soğuk oluyor ama azıcık da ısınıyor.
Ha, alışıyorsun yani.
Hı hı.
<clears throat> Oh, mis gibi. Bir yüz bakalım hadi, nasıl yüzeceksin?
Bunu ben diyemiyorum arkadaşlar.
Atlayabiliyor musun?
Ha?
Atlayabiliyor musun?
Aslında gidiyorum ama oturmayacağım.
Atlayabilecek misin?
Ha?
Hoppa. <laughs> Buğra da burada uyuyor.
Anne suyu, suyun rengi değişti.
E, çok girdiniz demek ki. Bulanmıştır artık. Hadi çıkın artık.
Anne birazdan sıkayım.
He. Üşümediniz mi?
Üşümedi. Sen üşüdün mü?
Ya.
Ben de üşümedim. Annem üşüdü çıktı.
Ben yoruldum. Hadi. Hadi yüz bakalım. Hadi. Aferin sana be. Bayağı gittin.
Ha?
Bayağı gittin diyorum. Hadi şimdi geri dön. Oh oh oh. İlk başlarda Asel korktu. Ama şimdi alıştı. Bayağı girmeyeceğim dedi. Çıkacağım dedi. <clears throat>
Hadi bu en, en çılgın tutunan tutalım. Tutunun.
İlk baş sen geldin zaten. Beyza çıktı mı?
Hadi.
Ha. Şu yatağın üstüne üç kişi çıktık arkadaşlar. <laughs> Üç kişi bir oraya gidiyoruz, bir buraya gidiyoruz. Bir sağa gidiyoruz, bir sola gidiyoruz. Havası bile inmiş yani.
Taş çeşme yok sanırım.
İki çıkıyor mu?
Burada uçuran böcek şeyi göstereyim.
Atlayacak mı?
Neden?
Nereye?
Hani böyle etrafı kırmızı olsun şey ya.
Hadi gel atlayalım almayalım.
Aynen.
Atlayalım.
Nereye gittiniz? Hadi.
Sarı. Sen
Bay bay Asel, görüşürüz.
Anne dur. E, aslan çek.
Sen abi
Atlayacak mı?
Tamam, ben de oradan
Tamam hadi gel.
Hadi bakalım. Tutabileceğim mi?
Şu Buğra'yı da yatağına yatırayım.
Asel yardım edeyim mi?
Sabah ola eyvallah. Sabah bir fasulye yaparız burada.
Lütfen bu da ben.
Bir kahvaltı sonra biraz takılır gene geliriz.
Gel bu tarafa. Çok çırpınma, tamam mı? Beni ıslatma.
Kilitlendim ya.
Beraber mi atlayacaksınız? Tamam.
Ayarlı ya.
Ben sayayım mı size?
Ha?
Ben sayayım mı?
Hayır.
Üç, iki, bir. Atla. Aferin. <laughs>
Bir taraftan çıkmaya
Buğra ne yapıyorsun kızım ya?
Normal atladım.
Abi dışarıdan kaya dikmiş.
Ben şimdi başlayacağım.
Hadi. Bir daha mı?
Ha?
Bir daha mı?
Hadi.
Aynen oradan geçtiğinde buraya girdin değil mi banyoya sen?
<clears throat>
Doğru.
Anne, çıkartıp atlayacağım.
Hadi bay bay. Görüşürüz.
Bay bay.